Gel gel gel, bir tanecik can gördüm, gel. Ay hayret, başımıza taş yağacak. Sen nereden geldin? Seni nasıl bırakmışlar? Ay güzelim benim, sen küçücüksün annem. Ay hayret hayret, taş yağacak başımıza, hayret. Ay güzelim ya, kaburgaları sayılıyor. Max, Max senin arkadaşın mı? Ay güzelim ya, Allah'ım bunlar nasıl kıyıyorlar ya. Ay güzelim. Hey, can can. Ah Allah bunları nasıl tasarlayıp yaratıyor. Ah güzelim benim. Annem altı parmak. Ay hayret bir şey ya. Oturduğum yerde ilk defa köpek görüyorum. Ay canım benim ya. Ay miskin seni. Ay kıtır kıtır kıtır. Ya mama yedin mi annem? Mama yedin mi? Heh? Bak orada mamalar var kedilerin. Gel mamalar. Yedi. Hadi gel. Gel göstereyim sana mamaların yerini. Gel.